Merhabalar arkadaşlar, hoş geldiniz. Bu benim YouTube'da ilk videom. İlk videom belki izlenir, belki izlenmez bilmem ama mobizen arkadaşlar, konumuz mobizen Samsung ya da normal Mobizenlerde hani en aşağılarda formu mobizen yazıyor ya. Başlıkta zaten görürsünüz kapak fotoğrafını. Oradaki işareti nasıl kaldırabileceğimizi size göstereceğiz arkadaşlar. Birçok ayarlarını göstereceğiz. Hemen geçelim. En yüksek FPS nasıl alınır, birçok şeyi göstereceğiz. Mesela arkadaşlar ilk önce video ayarları, her şeyi size baştan anlatayım. Daha kaliteli, daha iyi video çekebilmeniz veya biraz daha videonun yararı için. Video ayarlarına basıyoruz arkadaşlar. İlk öncelikle arkadaşlar hani şey olacak ya, sizi burada gösterecekler filan filan. Orada filan gelecek. Siz burada ayarlara basacaksınız. Burada video ayarları var. Burada arkadaşlar çözüme basıyorsunuz. Burada en son size hangisi varsa ona basın. Eğer arkadaşlar oyun videosu atıyorsanız, eğer ki düşük bir sistem, RAM'iniz düşükse arkadaşlar değerleri ortaya indirin. Ama normal böyle bir video çekiyorsanız en yüksek seviyelerde de video çekebilirsiniz. Daha iyi öyle olur. Video için düşük orta, böyle normal video benim gibi çekmeniz için video böyle daha iyi. Kelimeleri karıştırıyorum artık. Neyse. Kaliteli arkadaşlar şu anda benim çektiğim videonun aynısı veya oyun oynamıyorsanız bu videoda 24 PM'i şey yapmalısınız, kabul yapacaksınız. Eğer en iyi şey istiyorsanız FPS'i. Burada da 60 FPS yapacağız. Çözünürlüğü falan. Çözünürlüğü 480p'ye kadar bende var. Başka ses etkin. Şurada arkadaşlar hani adı nedir? Bakın bende de böyle oluyor. Şu mini modunu arkadaşlar kapatabilirsiniz, açabilirsiniz. Ben de şu anda videodayım diye logoyu açmıyor. Arkadaşlar ben buradan videoyu devam ettirip durdurabiliyorum, duraklatabiliyorum. Bu mod daha güzel. Logosu da yok. O şu üstteki şu logo da yok. Şurada mini modu yapıyorsunuz. Hide modu açıyorsunuz. Öyle. Bu tarafta öyle. Başka ne var? Arkadaşlar edit de var. Edit içinde başka bir video, yeni bir videoda görebilirsiniz. Çekeceğim edit içinde. Mesela böyle fazla uygulama indirmek istemiyorsanız edit için direktmen Mobizen'den böyle edit yapma videosunu da çekeceğim.
Öğrenmek isteyenler için. Mesela arkadaşlar geri sayım da yapabiliyorsunuz. Geri sayım. Ben 3 saniye kadar, 3 saniye sonra başladığını görebiliyorum. Yukarıda kayıt yazıyor. Bir dakika. Bir şeye bakayım. Öyle arkadaşlar. Videolarınız, edit, her şey burada. Temiz kayıt modunu arkadaşlar etkinleştirmeyin. Şey bilmiyorum, şey oluyor da onu tam bilmiyorum. Şimdi şeye geçelim. O dediğimiz altta yazı nasıl gösterilmeyecek diye o tarafa geçelim. Altta yazı gözükmemesi için. Arkadaşlar My Own Filigran'a basacaksınız. Oraya basıyorsunuz. Arkadaşlar en üstte sizde şu açık olacak. Siz onu kapatacaksınız benim gibi. Size şey diyecek, video izleyin. Bir premium var, bir de video izle çıkıyor. Şu üstlerde mi yoksa önünüzde filan çıkıyor. Siz oradan videoyu izle yapacaksınız. Bir kere video izledikten sonra hep bitiyor yani, hiç gelmiyor. Kapalı olacak kesinlikle. Öyle logo falan hiçbir şey olmayacak. Zaten sorunumuz da buydu. <clears throat> Öyle. Fotoğraf da çektirebiliyorsunuz arkadaşlar. Böyle nasıl şuradan, şuradan değil. Şu köşede hani olur ya. Ben kaldırdığım için çekemiyorum. Şu mobizen yanımızda oluyor ya işareti. Oraya basarak da fotoğraf çekebiliyorsunuz. Ekran fotoğrafı. Arkadaşlar YouTube'da ilk videom. Kanalıma abone olmayı, like atmayı bir de paylaşmayı unutmayın. Görüşmek üzere.